Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir video ve yeni konularla yine birlikteyiz. Malumunuz üzere son birkaç videodur işletme analizi konularını ele almaktaydık. Yani işletme analizi ana başlığı altında değer zinciri analizi, değer sunuş şebekesi, finansal analiz gibi başlıkları ele aldık. Şimdi sıra geldi pazarlama performansı analizine. Rekabette üstünlük elde ederek ortalamanın üzerinde gelir elde etmeye çalışan, yani kısacası kar amacı güden bütün işletmeler bu amacı gerçekleştirebilmek için ortaya koydukları tüm faaliyetlerin performansını da ölçmektedirler. İşte pazarlama da bu faaliyetlerden biridir. Pazarlama performansı, pazarlama yönetiminin uzun bir süredir ilgi alanına girmektedir. Özellikle pazarlama giderlerinin büyük olduğu ticari ve endüstriyel işletmeler için de hayati bir konudur. Bundan önceki derslerde stratejik pazarlama planlama sürecinin adımlarını teker teker ele almıştık ve üzerine basa basa da her bir adımın önemini vurgulamıştık. Fakat etkili bir stratejik pazarlama planlamasına sahip olmak tek başına başarılı olabilmek adına yeterli olmayabilir. Ancak bu planlar pazarlama performansı aracılığıyla kuruluşun hedeflerine ulaşacağı şekilde uygulanırsa başarılı olabilir. Stratejik pazarlama planlaması konusunu ele alırken ne yaptık? Misyon vizyonumuzu oluşturduk, işte bir sürü programlar yaptık, dizayn ettik, stratejilerimizi belirledik, uyguladık. Evet, mükemmel planlara sahip olabiliriz. Ancak mükemmel planlara sahip olmak tek başına yeterli olmaz. Ancak bu planlar pazarlama performansı aracılığıyla kuruluşun hedeflerine ulaşacağı şekilde uygulanırsa başarılı olur. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız ama birazdan. Biz pazarlama performansı kavramını böyle detaylarıyla masaya yatırmadan önce bir performans kavramının da üzerinden geçelim. Firmalar amaçlarına ulaşabilmek adına ellerindeki kaynakları onları bu amaca ulaştırabilecek stratejilerin gerçekleşebilmesi adına kullanmaktadırlar. Biz bunu aynı zamanda yönetim veya stratejik yönetim kavramı da diyoruz. İşte performans kavramı da en basit şekliyle şirketin elindeki kaynakları verimli ve etkin bir şekilde kullanarak hedeflerine ulaşma kabiliyetidir. Bu aynı zamanda yönetimin sahip olduğu kabiliyetin de neyidir? Bir yansımasıdır. Yani şirketin yönetimi eldeki kaynakları şirketin amaçlarını gerçekleştirebilmek adına doğru stratejilerin hayata geçebilmesi için doğru bir şekilde kullanıyorsa nedir?
Yönetim de başarılı bir yönetimdir. Ortaya konulan strateji de başarılı bir stratejidir ve sonunda da ortaya yüksek bir performans çıkabilmektedir. Tabii bildiğiniz üzere işletmeler kurulduğu günden itibaren, yani doğduğu günden itibaren ne yapmaktadır? Bir hayatta kalma mücadelesi içerisine girmektedir. Eğer bu hayatta kalma mücadelesini başarabiliyorsa da bu başarı ne ile ilişkilendirilmektedir? Tabii ki performansla. Demek ki beklenen ve istenen performansı göstermiş ki şirket ayakta ya da diğer bir tabirle hayatta kalabilmiştir. İşte birçok araştırmacıya göre pazarlama performansı şirketin hayatta kalma, uyum sağlama ve büyüme hedeflerine ulaşmadaki etkinliği ile yakından ilgili olduğu için yönetim literatürü çerçevesinde de temel bir kavram olarak pazarlama performansı karşımıza çıkmaktadır. Bu durum şirketin rekabet gücünü arttırmak için kalite ve verimliliği arttırarak ürün ve süreçlerde maliyeti azaltma, yenilik ve yaratıcılık yoluyla da pazarlama performansını iyileştirmek için işletmelerin sürekli çaba göstermesini sağlamaktadır. Yani dikkat eder misiniz? Yine önceki derslerde ele aldığımız gerek değer zinciri analizi, gerek değer sunuş şebekesi, gerekse de Porter'ın jenerik rekabet stratejileri konuları hep bu amaca hizmet etmektedir. Özünü söylüyorum bakın, kaçmasın konu diye. Şirketler ne yapmak zorundadır? Hayatta kalmak zorundadır. Hayatta kalabilmek için ne yapmak lazım? Rekabette üstünlük elde edebilmek lazım. Rekabette üstünlük elde edebilmenin en önemli yollarından biri nedir? Hatta en önemlisi nedir? Performans. Üstün performans göstermelidir. O yüzden pazarlama performansını bunların her biriyle şu ana kadar ilişkilendirerek geldik. Ve ne yaptık? Bak döndük geçmiş derslere de atıf yaptık. Çünkü işletmelerin derdine eldeki kaynakları şirketin amacını gerçekleştirebilmek için doğru stratejilerin gerçekleştirilebilmesi adına etkili ve etkin bir şekilde kullanmasıdır. Bunun sonucu nedir? Performanstır. Onun için şirketin hayatta kalabilme yeteneğiyle performans ilişkilendirilmektedir. E aynı zamanda ne dedik? Kaynakların doğru kullanımı da yönetimin başarısını göstermektedir dedik. O zaman yönetimin başarısıyla da performans ne yaptı? İç içe girift bir hale geldi demektir. İşte tüm bu açıklamalar doğrultusunda pazarlama performansı bir şirketin sunduğu ürünlerin pazarda elde ettiği başarı derecesi olarak da tanımlanmaktadır. Yine gerek stratejik yönetim derslerimizde, gerek örgüt kuramları derslerimizde sıklıkla örgütlerin faaliyet gösterdiği çevre içerisinde bu çevreye verdiği bir uyum mücadelesi içerisinde olduğunu da vurguladık. Pazarlama performansını bu bağlamda ele aldığımızda ise bir şirketin hedeflerine ulaşmak için dış çevrenin değişkenlerine uyum sağlayabileceği mekanizmaların geliştirilmesi olarak da ifade edebiliriz pazarlama performansını. Tekrar ediyorum, işletmeler içinde bulunduğu çevreye uyum sağlamak zorundadır. Tıpkı insanlar gibi. Bizler de içinde yaşadığımız çevre bize neyi dayatıyorsa biz de onunla beraber bir meşruiyet kazanmak için, yani o çevre tarafından kabul edilmek için ne yapıyoruz? Ona göre davranıyoruz. Yani kurumsal bir çevre hangi giyimi kuşamı gerektiriyorsa biz o giyim kuşama bürünüyoruz. Hangi hal ve tavırları gerektiriyorsa biz o hal ve tavırlara bürünüyoruz. İşletmeler de içinde bulunduğu çevreye uyum sağlamak zorunda. Yani Müslüman bir çevrede gıda işi yapan bir firmanın domuz eti satmayacağını bilmesi gibi. Aynı şekilde farklı ülkelerin farklı tüketim alışkanlıklarına göre ürünler sunması gerekliliği gibi. Yoksa ne olur? O işletme orada başarısız olur. İşte bundan dolayı bu sadece bir. Burada devletin koyduğu kurallar var. Toplumun kuralları var. Az önce de bahsettiğimiz gibi. Yani hem formal hem formal olmayan bir takım kurumlar ve kurallar var. Ve bu çevrenin içerisinde bu işletme faaliyet gösteriyorsa buna uyum sağlamak zorundadır. Nasıl işletme bir bütün olarak uyum sağlamak zorundaysa işletmenin bir fonksiyonu olan pazarlama da buna uyum sağlamak zorundadır. İşte pazarlama buna uyum sağlayabileceği mekanizmaları geliştirdiği an o da onun yüksek performansını ortaya çıkarmaktadır. Tıpkı yabancı alkolsüz içecek firmalarının Ramazan günü sanki bizim içimizden çıkmış bir markaymış gibi bize lanse edilmesi gibi. Meseleyi rekabet açısından ele aldığımızda ise işletmelerin stratejilerini belirlerken rekabet analizinin yanında mutlaka rakip analizi yapması gerektiğini de belirtiyoruz. Nitekim strateji oluşturma sürecini ele aldığımız derslerde bunun nasıl yapılacağı ile ilgili detaylı bilgileri de aktarmıştık. Pazarlamanın önde gelen isimlerinden Kotler de bu rakip ve rekabet çerçevesinde pazarlama performansını tanımlamaktadır. Kotler, pazarlama performansını, şirketin performansını rakiplerin performansı ile karşılaştırarak güçlü yönlerini belirleyip geliştirmek ve zayıf yönlerini belirleyerek rekabet avantajı elde etmek için azaltmak, yani zayıf yönlerini azaltmak, güçlü yönlerini geliştirmek olarak tanımlamıştır. Evet, pazarlama performansının tanımını birçok şekilde ele aldık. Bildiğiniz üzere ders notları web sitemde var. w w w nokta adem pala nokta com nokta tr'ye girerek bütün ders notlarına oradan ulaşabilirsiniz. Peki, pazarlama performansı ölçütleri nelerdir? Arkadaşlar, pazarlama performansı ölçütleri finansal olan ölçütler ve finansal olmayan ölçütler olarak ikiye ayrılabilir. Finansal performans, kar, zarar ve bilanço göstergeleri ile ölçülürken performans değerlendirmesinin etkili olabilmesi için operasyonel performansın finansal performans göstergelerini aşması ve bunlarla yetinmemesi gerekmektedir. Yani ne demek istiyorum? Finansal raporlamalar bildiğiniz üzere dönem sonları yapılmaktadır. Yani bir mali yıl sonunda mesela diyelim ki yapılmaktadır. İş işten geçmiş olabilir o yılın sonunda. Yani o raporlara bakarak bir yıl geriye dönüp eyvah biz ne yaptık demek zor olabilir. Onun için operasyonel performans, finansal performanstan işletmenin hatalarını hızlı bir şekilde görebilmesi adına çok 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 daha önemli hale gelebilmektedir. Fakat gelin görün ki ülkemizle sıklıkla gözlemlediğimiz bir durum var ki o da yöneticilerin finansal göstergelere çok daha fazla itibar etmesidir. Yani pazar payının artışı yöneticiler için tek başına çok büyük bir anlam ifade etmemektedir. Bu artışın finansal sonuçlara etkisi ilk sorulan soru olarak karşımıza çıkmaktadır. Veya müşteri memnuniyeti anketindeki iyileşmeler üst yönetim için her zaman çok da büyük anlam ifade etmeyebilir. Günün sonunda ya tamam güzel de bunun finansal geri dönüşü sorusunu da beraberinde getirebilmektedir. Elbette ki bunun sorulması doğaldır. Çünkü nihai hedef karlılık. İşte bu sorular onlara cevap verebilecek metriklerin geliştirilmesi hususunda bir baskıyı da ortaya çıkarmaktadır. Buna ek olarak pazarlama süreçlerinin etkinliği ve verimliliğinin genellikle kolay bir şekilde değişime tabi olduğu iyi bilinen bir gerçektir. Bu nedenle pazarlama sürecinin sağlık ve güvenliğinin, yani sağlıklı bir pazarlama ve güvenli bir pazarlama sürecinin durumunu, yani ne yapacağız? Onun bir M R'ını çekeceğiz. Pazarlama sürecinin bir M R'ını çekeceğiz. Sağlıklı mı, güvenli mi? İşte bunun tam anlamıyla teşhis edilebilmesi için şirketin tüm alanlarında bir araştırma yapmak elzemdir. Yani size şöyle bir örnek vereyim. Kurumsal hayattaysanız zaten demek istediğimi çok iyi anlarsanız, değilseniz de şimdi anlattığımda zaten yine çok iyi anlıyor olacaksınız. Arkadaşlar, Pazarlama tek başına çalışmıyor. Yani pazarlamanın bağlı olduğu bir satış var. Pazarlamanın bağlı olduğu üretim var. Pazarlamanın bağlı olduğu birçok birim var. Onun için pazarlamanın performansını ölçmek sadece pazarlamanın kendisine has bir ölçüm yapmakla değil, şirketin tamamından görüş alarak. Yani satış ekibi pazarlamanın faaliyetlerinden mutlu olmayabilir. Pazarlama yaptığı analizlerle bazı gerçeklere ulaşmış olabilir. Buna göre stratejilerini belirlemiş olabilir ama belki de sahadaki gerçekler pazarlamayla hiç uyuşmayabilir. Ondan dolayı da bu anlamda operasyonel mükemmelliği sağlayabilmek adına pazarlamanın ilişkili olduğu tüm bölümlerin ayrıntılı bir resmi çekilerek pazarlama performansı değerlendirilebilir. Son olarak pazarlama performans değerlendirme adımlarına da bir bakalım ve dersimizi bitirelim. Pazarlama performans değerlendirme adımları şu şekildedir arkadaşlar. bir. Maliyete en fazla etkisi olan veya birçok sorunla ilişkilendirilen unsurlara odaklanarak nelerin ölçüleceği belirlenmelidir. iki. Genel olarak şirketin stratejik hedefleri ve özel olarak da pazarlama stratejilerinin belirlediği hedefler doğrultusunda pazarlama performansının standartları veya ölçüleri belirlenmelidir. üç. Herhangi bir durum kritik hale gelmeden önce potansiyel sorunları tespit etmek ve ele almak için tam zamanında gerçek pazarlama performansının ölçülmesi gerçekleştirilmelidir. dört. Gerçek performansın belirlenmiş standartlarla karşılaştırılması yapılmalıdır. Ve son olarak gerçek performansın belirlenen oranlardan veya kriterlerden farklı olması durumunda gerekli düzeltici önlemler alınmalıdır. Bu son aşama pazarlama kontrolü olarak da adlandırılmaktadır. Evet, böylece dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ama kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.